Bu adamların YouTube kanalı varmış. Diyor ne oğlum?
Çünkü bundan önceki yaptığımız, çektiğimiz videoda herkes evi herhalde bilerek dağıttığımızı falan sandı.
Aynen ama biz hiç kasıtlı bir
Ben evi bilerek dağıttıklarını düşünmüyorum bu arada.
şey yapmadık yani. Bu bizim aslında doğal halimiz. Hani biraz emeğe saygı falan dediniz. Doğru, haklısınız ama.
Biz zaten onların emeğine çok fazla saygı gösterdik. Yani onlarla konuştuk zaten bu konuyu.
Aynen.
Biraz mizah yapalım dedik. Çünkü evi bilerek dağıtmadık aslında.
Aynen, biraz kara mizah kaçtı. O yüzden tekrardan özür dileriz hepinize.
Kusura bakmayın, çünkü o evi asla
Nasıl lan, ne olmuş? Aramıza...
bilerek öyle bir şey yapmadık.
Ve
He.
evden de atılıyoruz gerçekten. Şu an
Evet, bugün son günümüz. Bu
Üzücü ya. Video tarihi tam işte o videodan sonra herhalde. Başka videoları yok herhalde. Abi çok ağır davranmışlar ya. Evden kovulmanız hiç değil. Sokak yaşamına daha çok uyum sağlayabileceğinize inanıyorum. Hem ev yanlar içinde ev boşalmış oldu falan. Abi biraz çok insanlar da ağır davranmış. Sonuçta bu adamlar öğrenci yani. Bu evi belki zor tuttular zaten. Bu kadar da olmaz yani.
çok anı yaşadık bir sene içinde bu evde.
Şurada biri sigara içiyor burada. Evet.
Programa çıktık ama atıldık.
aynen
Duman geliyor arada bir.
Ev pis diye kovulduk.
yapacak bir şey yok.
Böyle olsun istemezdik.
2 gündür evi temizliyoruz ve bunun görüntülerini de sizinle paylaşacağız.
Emir hoş geldin. Teşekkür ederim.
Bakalım şimdiki düşüncelerimiz ne olacak, merak ediyorum.
Bulaşıkları yıkamak için zar attık da ben
Evin son hali.
bulduğum tüm bulaşıkları içine attım. Sadece ev sahibinin olanları atmayacağım. Mesela şunu hemen artık gördüğünüz gibi atıyorum direkt. Çünkü bizim de bu. Bunu İstanbul'a götürecek halimiz yok. Yeşil çay. Of, bunlar ayıp, bunlar günah ya.
Oğlum ne oğlum?
O salonda da.
Eskisi kadar kötü olmamış. Ama yani.
Bunlar bir hafta önce
Proteinlerin 1 santim bile yeri değişmemiş bu arada, biliyor musunuz? 1 santim bile. Aynı yerdeler.
yoktu. Mesela bu çöpler nasıl oldu arkadaşlar? Valla bilerek yapmıyoruz gerçekten. Yani onların emeğine çok saygımız var ama ne
Ya.
Adam bir yatıyor, bam çökecek ama.
bileyim ya. Ne yapacağız?
Biz bu yatağı götürürsek oraya. Biz bu yatağı götürürsek oraya, o kırık yatağı getirirsek ev sahibi görecek.
Ha?
Biz akşam mı satacağız?
Ne?
Oğlum biz akşam yatmayız, bu gece yatmayız herhalde. Ha?
Bunlar taşınmadan bir önce çekmişler chat.
Uyuyor mu? Yola çıkacağız.
Ha? Gelen kiracı.
Otostop çekeceğim.
Ah. Ha? Tamam tamam.
Bakın ne hale gelmiş.
Oğlum bu ne ara böyle şey oldu, bulaşık oldu ya. Adamlar daha yeni gelmişti.
Peki bunlar bir tane video mu çektiler ki?
Oğlum şu tepsiye bak ya. Bunu atayım mı? Atıyorum.
Oğlum onların değil mi? Fırının.
Bunların da bunu kim yiyecek oğlum? Kim temizleyecek bunu?
Kim yiyecek dedi amına koyayım. Bunu görünce bunu kir değil, beyin gerçekten yemek olarak input'u geliyor bunun hakikaten.
Evet, bir yatak taşıma seremonisi.
Kapıyı aç.
<laughs>
Kadir'le bunu çok rahat taşıdık. Batu'yla taşıyamıyoruz şu an, anlamadım. Yatağım gidiyor.
Kadir.
Oğlum adamlar öyle toksik tiplere benzemiyorlar ki, sadece gerçekten pis öğrencilere benziyorlar. Çok yüklenmişler bence ya. Ya o yorumu yazanlar acaba 5 kişi öğrenci evine çıksa nasıl bir pozisyonda kalırlar çok merak ediyorum.
Görkem süpürge
Bilgisayar hala yok değil mi bu arada?
Ben sallamadım.
Bilgisayar atmışlar lan galiba.
Mis gibi şuraya bak.
Önceki videolarına mı bak? Önceki videolarına bakalım. Yeni video koymuşlar bir sürü. Konuk olduk videosu var.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Manyak bir video ile karşınızdayız şu an.
Arkadaşlar. Niye çaldın oğlum? Çalmasaydın keşke. Çok hani bakın bir günde temizlendi.
Ya o kadar kirli.
Arkadaşlar şimdi size program ekibi evi temizledikten sadece bir hafta sonra evin halini göstereceğim.
Aha. Aha.
İzledikleriniz karşısında şok olacaksınız.
Başlayalım mı?
Başlayalım hadi. Önce senin odana gidelim.
Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, burası Batuhan'la benim odam. Yeşil oda tabiri, havasız oda. Yeşil oda bir haftada bu hale geldi.
Burada bir şey diyeceğim.
Adam ölmüş orada.
Burada ölü var.
Lan.
Evet arkadaşım uyan. Burası Kadir'in dediği sen kimsin?
Bu kim? Oğlum harbi bu kim?
Ah. O
Yani bura olabilir ya. Hani dağılmış yani.
hani ben bilmiyorum nasıl kamp.
Dağılması normal zaten.
Nerede?
Ben sorayım, Türkçe yok.
Kimin tarafından? Tanımıyorum, bu kim? Ramazan Selamoğlu. İsmini de yanlış yazmışlar.
Selam oğlu. Selam.
Adamın derdine bak.
Peki.
Abi para. Para.
Kardeşim gider misin? Bir gider misin? Sızlar bu ne yapıyor burada? Arkadaşlar bakın korkunç
Devam edelim.
Okey.
maskeler şeyler burada.
Diğer odalarla devam edelim.
Afişler.
Hadi.
Devam edelim. Doğal içimizden gelmişti onlar. Çeker misin? Formamı çeker
Abi sıfır ya.
Bu
misin?
Gerçekten sıfır değişim olmuş ya.
Gelmişti onlar. Arkadaşlar.
Oğlum bu odanın hali ne?
Ya ev.
Aynı ya. Herif kredi kartlarını gene aynı dağıtıp koymuş lan oraya. Demek ki bu adamın düzeni bu yani.
Oğlum bu odanın hali ne?
Ya.
Bu Kimlikler falan nasıl yani? Bu ne burası? Girişte mi koyuyor insanlar bu eve kimlikleri? Her başka farklı farklı insanların kimlikleri var.
Ev. Çeker misin? Formamı çeker misin? Kutsal forma hala duruyor orada ama afişler yok.
Yani
Burada da şu an fazla bir şey yok aslında dediğin gibi.
Görkem 5. Kapılar gene açık. Kapılar gene açık standart.
Oğlum senin ne işin var? Sen git. Oğlum
Adam sahte kimlikçi mi acaba?
<laughs> bu kim, ben halen anlamadım ya.
git lan, git lan.
Yerler falan aşırı kirliydi. Hani
Bak tuvalet gene dayanabilmiş.
şu anda biraz banyo dağıldı gibi. Ne oldu ya? Ha.
Ama gene bir tuvalet rulosu atılmış.
Biliyor musun?
Yeri çekiyorum ya.
Bak burada değil yani herhalde. Temiz ki.
Banyo bir detay alalım, ayrıntı alalım. Al işte. Bu şey gelince benim psikolojim bozuluyor.
Yani şu
Abi bilmiyorum yok yani ya. Tuvalet kağıtları falan gene. Bu ev yani bu evin bir haftalık olmasından dolayı büyük ihtimalle böyle aynı pozisyona gelir ya.
Hemen 3 tane.
Ama yani çok şaşırmadım ben açıkçası. Zaten bu adam onu düzgün tutacak olsa en başından o hale gelmezdi ki. Temizlik böyle bir şey değil mi?
temiz kirletiriz, TLC yine gelir.
Şimdi kap gösterme mutfağı.
Bir tık belki ekstra hani efor olabilirdi yani. Hani lan bir reset atıldı bu eve. Çöp alalım. Hani tuvalet rulosu çöpe atılsın falan. Çok çok ufak yani.
Ha, dur aynen.
Arkadaşlar videoyu izleyenler görmüştür.
Çok yani çok.
Dünyanın en pis mutfağı. Burası tertemiz olmuştu, hatırlarsınız videoyu izleyenler. Buzdolabının içi, hiçbir şey yok içinde, fakiriz arkadaşlar.
Sıkıntı yok ama makarna
Makarna gene yıllanmaya bırakılmış.
evrime doğru gidiyor.
Bak.
Ne oldu?
Kafam vurdum ya.
Oha amına koyayım.
Evet.
Yuh.
Kafasını şuraya vurdu.
Abi çöp atarsın ama ya. Çöp atarsın ya.
Boyunun uzun olmasının sıkıntıları.
Çöpü de atarsın ya.
Karnına yeni. Bir hafta önce ev tertemiz, mutfak tertemizdi.
Ne bileyim.
Bir hafta nasıl böyle oldu?
Babacı.
Yani bir hafta içinde şey var.
Ben niye açıklıyorum? Sen
Bunun burada ne işi var?
Bir çöp atılma denenmiş bu arada bak orada.
Oğlum her Abi bu
Bir ufak bir çöp atılma. Bir noktaya kadar getirilmiş o çöp atılma.
işi var.
Oğlum her oda nasıl geliyor bu?
Vazgeçilmiş sonra.
Yaptığı yer. Yine hep temiz.
Nargile var amına koyayım. Bak bu yoktu işte demek.
Yani
Temizlik avcılarında bu yoktu.
bu yerler falan hep temizdi.
<laughs> Neyse fazla.
Ama şu an kirlenmiş. Hani yine salon mu?
Bu kitabın ne işi var burada? Kitabın kim?
Bilmiyorum evde.
Bir kadının mektubu. Ne ara geldi buraya?
Hayır bunu sen kimsin ya?
Ki.
Aa bak bilgisayarı kurmuşlar işte. Bilgisayar gitmemiş.
Kanala abone olmayı ve videolarımızı
Evet. Bu da son haliymiş.
Süpürge nerede ya?
Süpürgeyi çöpe
Sen de uyu bakayım.
Bilmiyorum, alırlar.
Evet.
Tuvalete gidiyorlar. Tuvaleti merak ettim.
Abimin, Hülya ablamın ve Arzu ablamın Görkem çekebilirsin.
Lan oğlum toparlamışlar.
Bugün banyoyu temizledim. Yani Görkem
Ha, bunlar çıkmadan önce temizleyerek mi şey yapmışlar?
çekebilirsin.
Yani öyle bir ayar mı?
Yani kirli videosu da var zaten, hatırlarsınız. Şöyle yerleri falan. Şu yine düşüyor ama ne yapacak bir şey yok.
Bence efordan dolayı A yani.
<laughs> Korkmadan çekebilirsin. <laughs> Temizledim.
Bir ayar verilmiş yani sonuçta.
Güzel yani.
Bizim odamızı temizlemeye çalıştık.
Bak burayı da temizlemişler.
Bundan önceki video biraz.
Arkadaşlar görüyorsunuz.
Oğlum ev sahibi kovmuş ama adamları. Adamlar gene temizleyip çıkmaya çalışmışlar. Garip bir hikayeydi bu ya. Böyle bir lore. Daldık bu adamların lore'una. Ben bir su alıp geliyorum chat.